Arkadaşlar dedi, hakkınızı helal edin. Motor düştü, kanatla çıktı.
Ometorem. Ometor.
Lan neredeyim?
Oğlum gel buraya kırmızı şoplu. Başaramadık abi.
Sen yatıyorsun ha? Yok canım. Evet yatıyorsun.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Ver onu alayım bari.
Çile çekiyoruz çile. Kurtarsınlar bizi benden.
Lan o ne lan?
Ulan illa döve döve ön belleğimi sil diyor ya.
Ulan neredesin sen, kurban oldum.
Bu salak mı lan?
Vurdu beni. Beni indirdiler abi.
Sen yatıyorsun ha?
Bomba geldi.
Yok canım. Evet yatıyorsun.
Tam adamını da baydıydım ya. Var mı sargı?
Biliyorum biliyorum abi, şey mermisi olsun diye şey yaptım. Adamlar geliyor da.
Oğlum sen nereye giriyorsun? Kime şekil yapıyorsun lan? Dino Dino gel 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 gel.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Neredesin Allah belanı versin.
Gelsin salak.
Lan.
Gördüm. Şurada bu.
Nerede abi?
Çile çekiyoruz çile. Kurtarsınlar bizi benden.
Burayı basacağız.
Nereye abi? Tamam. Gördüm onu.
Arkadaşım
Bomba atıyorum oraya bir. Suat attım. Oturmadı. Oturmadı, attım sağ tarafa da.
Oh, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle.
Biri baygın.
Dur. Bomba attıktan sonra basıyorum.
İşte geliyor özel harekat.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Rahim, elhamdülillah, Rabbil alemin, Rahmanirrahim, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal.
Ne diyor bu?
İşte geliyor özel harekat.
Sen kimsin ya? Ben DJ Dikkat. Bu ne oğlum amına?
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Her oyunda buna koydum, delik deşik ettim, hala bana afra tafra yapıyor.
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar?
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.